Evet, şimdi elbisenin kalıbını size göre çıkarmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce gördüğünüz gibi gazeteyle keseceğim. Bel ölçümüz 63 santim demişsiniz. Şöyle bir bel ölçümüzü alalım. 34 34 ne yapar? 68 santim. Yani rahatlıkla bu beden ölçüsü yetecek. Şimdi belden omuzdan bele kadar olan kısmı tam boy 60 santim demişsiniz. Bedenim elbisemizde göğüs altından da şeyimiz, büzgü yerimiz. O yüzden 30 santim alacağım ama o oyuntuları gireceği zaman 35 25'e falan düşecek. Şimdi 30 santim alalım şunu bir. Evet. 30 santimlik kağıdımız. Şimdi bu iki kat ön ve arkayı temsil ediyor. Şöyle dörde katlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle çevirelim. Şöyle yaklaşık 5 parmak aşağıdan tombik bir kızımız demiştiniz. 13 santim kadar aşağıdan şöyle yapalım. 7 santim omuz dediniz. 7 santimde ense olsa 7'yi 2'ye bölelim, 3,5 ve 10,5 santim kadar, hatta 11-12 santim yapalım. Çünkü dikiş payımız girecek. Şöyle şurayı bir işaretleyelim. Şuradan 12 santim işaretledik. 13-14 santim aşağıdan girdim. Ve gördüğünüz gibi şöyle çıktım. Burası kol oyuntumuz. Şimdi 2 santim kadar aşağıdan üçgen şeklinde enseye doğru çıkıyoruz. Evet. Şimdi omuzu 7 santim dediniz ama dikiş payını da koyalım biz. 8 santim olsun. Ve 8 santim olan yerden yine buradan 2-3 santim aşağıdan bu ense oyuntumuz. Şöyle çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi arkayı önü bir kesiyorum.